Eğim açısı otuz derece olan bir eğik düzlemimiz var. Bu eğik düzlemde bir cismi doksan derecelik açıyla şu şekilde fırlatacağım. Şöyle V hızıyla. Bu cisim e, tabi yer çekim ivmesi G kadar. Bir de yukarıya doğru rüzgarın etkisiyle e, nasıl? Eğik düzlemden yukarıya doğru şu şekilde G bölü dört ivmesiyle hareket eden bir rüzgarımız var. Bu da böyle bir ivme kazandırıyor. Bunun etkisinde cisim diyelim ki şu şekilde bir hareket yapsın. Ee, burada e, tabii ki cisim şöyle çarptığı zaman şu şekilde bir V bir hızıyla yere çarpacak. Bu V bir hızının V hızının kaç katı olduğu, atış hızının kaç katı olduğu soruluyor. Bu tarz sorularda biz biraz eksenlerde değişiklik yapıyoruz. Şu bizim düşey eksenimiz olsun. Şurası da zemin olsun. Yani x eksenimiz diyelim. Şuraya da. E, şuraya zemin gibi düşünelim. X ekseni. Şuraya da y ekseni olarak düşünelim. Dolayısıyla burada e, benim yatayım burası. Yatay zeminim. Düşeyim de bu y ekseni olduğunu düşünüyorum. Bu cisim V hızıyla atıldığı zaman düşeyde tekrar buraya V hızıyla çarpacak. Bakın şuraya V hızıyla çarpıyor. Bir de bunun yataydaki ivmesinden dolayı yatayda kazandığı bir ivmemiz var. O ivmeden dolayı V X kadar hızını kazandığını düşünelim. Şimdi e, burada eksenleri değiştirdiğim zaman tabii çekim ivmesini de ona göre ayarlamamız lazım. Yer çekim ivmesi bu tarafa doğru G bölü iki. Bu tarafa doğru da G çarpı kosinüs otuzdan G kök üç bölü iki olmuş oluyor. Yani cismi siz V hızıyla yukarı doğru attığınızda bu cisim V hızıyla yere çarpıyor. Bakın bu y ekseni boyunca hız değişimi iki V kadar olmuş oluyor. Yani delta V eşittir A çarpı T formülünü burada düşünürsem iki V o da eşittir G kök üç bölü iki çarpı T. Yani bu ivmeyle bu cisim yukarı çıkacak, tekrar aşağı inecek. Dolayısıyla buradaki hareket süresi buradaki hareket süresi dört V bölü G kök üç olmuş olacak. Şimdi rüzgar bu cisme yukarı doğru bir ivme kazandırırken yerçekim ivmesi bunu aşağı doğru, eğik düzlemde aşağı doğru bir ivme kazandırıyor. Dolayısıyla bakın şunların ikisinin bileşkesini alırsam sonuç olarak bu cisim aşağı doğru G bölü dört ile bir ivme kazanacak. G bölü ikiden G bölü dört çıkarırsak G bölü dört olacak. Şimdi şu formülü delta V eşittir A çarpı T'yi yatay eksen üzerinde düşünürsem dolayısıyla cisim bakın ilk hızı sıfır Vx kadar bir hız kazanmış oluyor. O zaman Vx eşittir A çarpı T, G bölü dört ile hızlanacak. G bölü dört çarpı zaman diyebiliriz. Yani hareket süresi. E zamanı buradan bulduk. Buradan Vx eşittir G bölü Vx eşittir G bölü dört çarpı dört V bölü G kök üç oldu. Buradan G'ler de giderse V bölü V bölü kök üç olmuş olur. Yani ben çarptığı andaki hem bunun düşeydeki hızını bulmuş oldum hem de yataydaki hızını bulmuş oldum. V bölü kök üçü bulmuş oldum. Dolayısıyla aradaki açı doksan derece olduğundan dolayı buradaki V bir hızını ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Yani V bir dediğimiz şey V bölü kök üç V kare bölü üç artı V kare V bir kare. Yani buradan V bir dediğimiz şey üç V kare V kare dört V kare. Yani V kök içerisinde dört bölü üç olmuş olur. Bu da D şık, D seçeneği olmuş olur. Daha önceden e, üzerinde çalışılmış bir soru mantığı. Güzel bir hareket sorusu. Yani çözülebilecek bir soruydu aslında. E, çok da zor olmayan bir soru e, benim zannımca. E, hareket e, soruları bazen çok zor sorular gelebiliyor atış hareketlerinden. Ama bence bu da e, orta seviyede bir soru olarak değerlendirebiliriz. Hoşça kalın.